Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte AirPods Android'e nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Öncelikle Bluetooth'u açıyorsunuz. Yeni cihaz eşeğe dokunun. AirPods şarj kutunuzun kapağını açın. AirPods şarj kutunuzda cihazın önünde veya içine beyaz bir ışık yanıp sönmeye başlayana kadar AirPods'unuzu kullanabilir cihazlar bölümünde görünene kadar arkasındaki düğmeyi basılı tutabilir ve bu şekilde Android'e bağlanma işlemini AirPods'un gerçekleştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, Samsung, Xiaomi ya da farklı bir Android marka telefonunuz vardır. AirPods kulaklığınızı bununla bağlamak istiyorsunuzdur. Sadece ekrandaki aşamaları teker teker takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.